Mollalar geldi. Onlar ne yapıyor bilmiyoruz. Yani Pehlevi gitti, mollalar geldi. Onlar daha iyi yapıyor mu onu da bilmiyoruz. Acaba şatafata döndüler mi? İnşallah dönmez. Bizim insanlar şeyi buldu mu imkanı hemen şey yapar.
Uçak mı?
Evet. Netice itibarıyla işte biz senin altına bir yastık döşek bile veremedik. Bir peygamberin yüzünde, kolunda hasır izleri. Hazreti Peygamber diyor ki ya Ömer, senin yoksa imanında şüphen mi var? O insanlar nasiplerini dünyada tüketen insanlardır. Benim ise bu dünyadaki durumum uzun yolculuğa çıkan bir adamın bir ağaç altında bir mühlet dinlenip yoluna devam etmesi gibidir. Mali bir dünyaküm. Sizin dünyanızdan bana ne? Dünyanızdan derken lüksünden, şatafatından bana ne diyor? Ben o işler için dünyaya gelmedim. Hazreti Ömer bu sefer pişman oluyor. Estağfurullah ya Resulallah, Allah'a af diliyorum. Benim için Allah'a istiğfar et demiş Peygamberimize. Benim için Allah'a istiğfar et. İşte Peygamber aleyhisselamın zühd anlayışı bu şekildeydi. Vefatında Peygamberin bıraktığı bir miras yoktur. Çok az bir miras. Fedek arazisinde bir taksim. Ömrü yetseydi belki de orayı da Peygamberimiz e, fakir fukaraya dağıtır mıydı? Bilemiyoruz. Çünkü yanında olan mal varlığını ölümüne yakın ısrarla sadaka olarak dağıttırdığını söylüyor hanımları. Böyle bir yol. Çünkü Peygamber aleyhisselamın bu dünyaya bakışı materyalist bir bakış değil. Dünyaya bakışı tuli emel dediğimiz dünyaya saplanıp kalma tarzında değil. Çok daha aşkın, çok daha yüce hedefler için bu dünyada bulunan ve o hedefleri gerçekleştirmek için rahatından, huzurundan, dünya nimetlerinin bazısından fedakarlık yapan, varsa kendinden evvel etrafındaki insanlara yediren öyle bir hayat felsefesi var peygamberin. Şimdi Peygamber aleyhisselamın sünneti diyoruz ya, peygamberin sünneti budur.
Hazreti Peygamber'in sünneti onun yaşamış olduğu zaman diliminde dünyadaki imkanlar, örf ve hayat şartlarının gerektirdiği giyim, kuşam, yaşam tarzından önce bu hayata bakış felsefesi sünnettir. Daima söylüyoruz ya, kimisi bunu anlamıyor. Zannediyor ki peygamberin sünneti demek giymiş olduğu entaridir. Değil. Ya da Hazreti Peygamber o zaman kaşık yoktu. Çelik kaşık yoktu da peygamber onunla yiyemedi. Eliyle yedi. Ya da bugünkü gibi diş fırçası, macun yoktu. Hazreti Peygamber aleyhisselam ağaçla misvak olarak dişini temizledi. Hazreti Peygamber bugün bulunsa bakar. En kaliteli, sağlığa zarar vermeyen hangi macunsa onu alır kullanır ve der ki kullan. Dişinizi temizleyin. Peygamber aleyhisselamın sünnetini nasıl anlayacağımızı eğer bilemezsek sünnet damına çok yanlış şeyler yaparız. Kalkar adam Sibirya soğuğunda sıfırın altında otuz beş derece soğukta beyaz bir fin, fistan giyer. Sünnet diye hasta olur ölürsün. Sünnet o değil. Hayata bakışı Hazreti Peygamber'in. Bakışı nasıl? Dünyaya, dünyanın geçici nimetlerine saplanıp kalmayan, komşusu aç iken tok uyumayan, etrafındaki insanları kendi rahatına tercih eden ve insanlığı şu fani geçici dünya hayatının sonunda Allah'ın huzuruna yüzü kara çıkmamak için, yüzümüzün orada kara olmaması için yönlendirmeye, eğitmeye çalışan, bu uğurda mücadele veren, uykuları kaçan, rahatını terk eden bir anlayış. Peygamberin özverisi, fedakarlığı, diğer kanlığı, bunun sünnet anlayışı yolu budur. Sünnet yol demektir zaten biliyorsunuz. İşte hanımlarından bu yola ayak uydurmamak ya da ayak uydurmakta biraz bocalama geçirenleri sert bir şekilde Kur'an-ı Kerim ikaz eder. Siz ya böyle bir dava adamının hanımı olmaya, onun çizgisinde sabit kadem durmaya karar vereceksiniz ya da siz basit insan olmaya, basit zevkler uğruna, öyle fazla büyük işlere kafası basmayan insanlar olarak peygamberle yolunuzu ayıracaksınız.
Anlaşıldı mı? Kur'an'ın söylemek istediği budur. Peygamberimiz de çağırıp bunu kendilerine tebliğ edince, tabi Hazreti Ayşe uyanık bir kadındı, zeki bir insandı. Hemen olayı kavruyor. Peygamberimiz istersen babana bir danış, Allah sizi iki yoldan birini seçmeye çağırıyor deyince, ya Allah ve Resulünü, ahiret yurdunu ya da lüks hayat istiyorsanız o vakit yolumuzu ayıracağız. Hemen Hazreti Ayşe diyor ki ben bunu babama sorma gereği duymam. Ben Allah ve Resulünü tercih ediyorum. Ama bir ricam var. Benim tercihimi diğer hanımlarına söyleme diyor. Bak, öteki hanımlardan hepsi belki öyle başarılı bir tercih yapamayabilir. Aradan bazıları elensin mi istedi, ne düşündüyse efendim böyle bir talepte de bulundu. Fakat diğer hanımlar da aynı şekilde aynı tercihi yaptılar ve ondan sonra Peygamberimizden bu tür taleplerde de bulunmadılar. Kendilerine verilen konumu, mevkiyi korumaya, o işin bilincinde olmaya özen gösterdiler ki e, ayet-i kerimeler bu konuya da ışık tutuyor. Ya nisa'en nebiyyi, ey peygamber hanımları, men ya'ti minkünne bi fahişetin mubeyyinetin yudâaf lehel azab. Sizden açık bir hayasızlık yapan olursa onun cezası katlanır. En az iki kat olur diğerlerine göre. Yudâaf lehel azâbu di'feyn. İki kat olur. Ve kâne zâlike alallahi yesîrâ. Allah için bu kolaydır. İnsanlara verilen ceza, yani nimet külfet dengesi vardır İslam'da. El gurmu bil gunmi diye bu fıkıh kitaplarında bir kaidedir. Mecellede bir kuraldır. İnsan yüklendiği mesuliyet kadar mükafat kazanır. Mükafatınız mesuliyetinizle beraber dengeli olur. Yani ne demek? Siz adamı genel müdür yaptınız. Koydunuz koskoca işte fabrikanın başına. Adam her şeyden sorumlu. Gece uykuları kaçıyor. Acaba kapı mı açık kaldı, pencere mi açık kaldı falan. Makineyi mi kapatmadılar? Yangın mı çıkar? E, bir de ötekini süpürgeci yaptınız. Kapıyı süpürüp süpürgeyi oraya atıp gidiyor adam. Şimdi bu ikisine aynı maaşı verirseniz adalete uymaz. Bu İslam dininde de böyledir. İnsanların taşıdıkları e, sorumluluğa göre. Birisi otuz sene okudu efendim, öteki adam hiçbir bir defa alnı terlemedi. Şimdi ikisine aynı maaşı veremezsiniz.
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hanımları da peygamber hanımı olmak, ümmehatül müminin, müminlerin annesi olmak, peygamberin en yakınında bulunmak gibi bir takım ehli beyt içerisinde olmak gibi bir takım faziletlerle donatıldı. Cenab-ı Hak onlara bunu nasip etti. Şimdi bunun karşılığında onlardan Cenab-ı Hak ona göre bir takva, ona göre bir iffet, ona göre bir peygamberin temsil ettiği davaya uygun hareket bekliyor. Bunu yaparsanız ecriniz artar. Yapmazsanız azabınız da o ölçüde olur. Ramazan günü oruç tutarsanız sevap olur. Değil mi? Sadaka verirseniz başka zamana göre verdiğiniz sadakadan daha çok sevap olur. Onun için Müslümanlar biliyorsunuz zekatlarını Ramazan'da vermeye dikkat ederler. Ama kalkar da Ramazan günü oruç tutmaz, bir de günah işlersen vebali de daha ağır olur. Sair zamana göre daha fazla günah işlemiş olursun Ramazan'ın hürmetine saygısızlıktan dolayı. Bu mesele de bunun gibidir. Peygamber hanımları diğer hanımlara göre daha dikkatli olmak, suç işledikleri takdirde cezalarının daha ağır olacağını ayet-i kerime beyan ediyor. Ama bunun mukabilinde وَمَنْ يَقْنُتْ مِنْكُنَّ لِلّٰهِ, sizden kim Allah'a saygı gösterir ve Rasulihi, ve peygambere de saygı gösterir. Ganit ifadesi saygıyla bir şeyin huzurunda divan durmak. Allah önünde saygıyla eğilmek. Yani her emrine karşı şey durmak. Hazır ve boynu eğik durmak. Ve peygamberine karşı da böyle olursanız. Bakın peygamberin adıyla adını bir zikrediyor Cenab-ı Hak. Ve men yaknut minkünne lillahi ve rasulihi. Burada Peygamber aleyhisselama vermiş olduğu bu peygamberi şereflendirmektir, teşriftir. Kendini diyor, kim Allah'a boyun eğer, önünde divan durursa ve peygamberinin diyor. Şimdi kimi kardeşlerimiz anlamıyor, iyi niyetlidirler ama işte demek ki bilmemekten herhalde. Bakıyorsun diyor ki ya peygamber de bizim gibi bir insandır. Evet insandır. Yani Kur'an'ı getirdi, koydu ortaya, bir postacı gibi mektubu size verdi, bitti. Bu, bu anlayışlar bu ayetlerdeki üslupla beraber uyum içinde değil.
Belki daha önce anlatmıştım, birisi geldi bir gün. Dedi ki işte birisi var, peygamberle ilgili bazı fikirleri var. Biz ona cevap veremiyoruz. Sen onunla tartışmak ister misin? Buraya da bir tartışma toplantısı düzenleyelim. Kimdir dedim. Bizim Türkiye'de eskiden bir hoca vardı. Allah rahmet eylesin, vefat etti. Zannedersem Diyarbakırlıydı. Sadrettin Yüksel. Kürt alimlerinden. İyi bir alimdi. Bunun bir oğlu Amerika'ya gitmiş.
Edep yüksel.
Edip Yüksel. Orada birileriyle bir araya gelmiş.
O tartışacak.
Ve babası, ben öğrenciydim, iyi hatırlarım, hakkında bir fetva yayınladı. Kafirdir, benimle bir alakası yok.
Allah Allah. Şöyle
Reddetti onu babası. Baktım ki bunu diyor. E, peki dedim, nedir derdi bu şimdi bu adamın? Meğer bize gelen <laughs> bu delikanlı da onun fikirlerine kapılmış. Amacı şey değil, ona cevap veremediği değil, o da o kafadan gidiyor da böyle kendilerine bir zemin, işte bir yerde tartışıp sesini duyurmak istiyor. E, ne diyor dedim, çıkardı bir kitap verdi bana. Dedim ben bu kitabı bir okuyayım da bir bakayım. Belki adam doğruyu diyor dedim. Okuyalım bakalım. Ona göre bir hafta sonra beni ara, konuşuruz. Bıraktı kitabı gitti, aramadı beni. Kitaba baktım tabii şeyinde diyor ki Muhammed Peygamber.
Evet.
Yani Hazreti Muhammed böyle bir ifade yok. Sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir ifade yok. Muhammed Peygamber diyor. Yani bir, bir mesajcı, bir postacı getirdi şeyi bıraktı. Yani onunla ben karşılaşsam Muhammed abi der bana diyor. Meğer bu kendisini de işte ben de biraz vahiy alıyorum tarzında böyle bir şeye girmiş. Babası o yüzden zaten hakkında öyle bir fetva vermiş. Hazreti Muhammed Aleyhisselam bize göre Allah'ın Resulü, Cenab-ı Hak kendisini Kur'an-ı Kerim'de hiçbir zaman diğer insanlarla eşit bir insan olmadığı, bir takım farklılıklarının olduğu vurgulanan alemlere rahmet bir peygamberi işte sıradan bir postacı gibi bir mektup getirmiş Muhammed abi olarak görüyor. Onun gibi bir sürü abi var daha. Biz de ufak tefek bir abi istemeye getiriyor.
Bu anlayışın ileri boyutu tabii küfür ama biraz daha hafif boyutu da cehalet ve yanlış. Hazreti Peygamber'i sadece Kur'an'ı getirmiş bir postacı gibi görmek, Peygamber Aleyhisselam'ın konumunu anlamamaktır.
Evet.
İmam-ı Şafii diyor ki Hazreti Peygamber Aleyhisselatu Vesselam iki türlü vahiy alır. Bir, Kur'an'daki vahiy. İki, Kur'an'da zikredilmeyen gayri metlu, yani okunmayan, onun kalbine Cebrail vasıtasıyla veya Allah'ın bildiği yolla verilen ilham ve bilgiler var. Bir irfan var. Hatta işte biraz sonra gelecek. Vezkürne ma yutla fi buyutikunne minel kitabi şey, min ayatillahi vel hikme. Evinizde evinizde okunan Allah'ın ayetlerini hatırlayın diyor Peygamberimizin hanımlarına Cenab-ı Hak. Evlerinizde okunan Allah'ın ayetlerini hatırlayın. Vel hikmeti, hikmeti de zikredin, hatırlayın. Onunla zihnen meşgul olun dediği vakit buradaki Allah'ın ayetlerini bildiğimiz Kur'an, hikmet ise Kur'an'ın dışında peygambere verilen manevi bilgi ve irfan olarak İmam-ı Şafii yorumluyor. Demek ki Peygamber Aleyhisselam sadece bir Kur'an getirmiş, onun dışında bir şey bilmez bir adam değil. Peygambere Kur'an'ın yanında Cebrail gelip oturup muhabbet ediyor, sohbet ediyor, o ona soruyor, o ona şey yapıyor. Böyle bir durumu var. Sen Cebrail'le merhaba etmişliğin var mı? Biz askere gittik. Bir arkadaş yüzbaşıya dedi ki yüzbaşı. Kızdı yüzbaşı. Sen benimle dedi aynı çatıya tüfek mi çattın? Ya komutanım diyeceksin. Saygı göstereceksin ona. Bizim arkadaş yüzbaşım deyince kızdı. Şimdi ya sen Cebrail'le beraber merhaban mı var, muhabbetin mi var?
Hızlı ne dayak mı yerdi?
Peygamber gibi de kalkıp diyorsun ki Hazreti Peygamber de benim gibi bir adamdır. Rastlasam Muhammed abi derim.
Rastlamayacağını bildiği için.
Evet.
Rastlamayacağını bildiği için öyle diyor diyor.
Tabii.
Olabilir. Abi, ne bileyim. Bunlar iyi şeyler değil. İyi şeyler değil. Yani bizim e, ulemanın, İslam alimlerinin algısı da böyle değil. Yeni yeni bu tür şeyler daha ziyade e, şey yapıyor. Biraz da eskiden harici zihniyette biraz belki vardı. Ama Hazreti Ali onlarla bu yüzden savaştı.
Bu yüzden Hazreti Ali çok İslam'a, İslam ümmetine karşı merhamet sahibiydi. Fakat bu yüzden onlarla beraber savaşmak zorunda kaldı. Evet.
Hocam bunu, bu ayette Hazreti Muhammed'in Allah'a nispetle konumu, Hazreti Ali'nin de yani e, Hazreti Muhammed'in yanındaki e, Muhammed'e nispetle, Hazreti Muhammed'e nispetle bir farklılık arz etmiyor mu? Yani öne çıkması e, bir gerekmiyor mu böylesi bir şeyin?
Evet.
Çünkü Hazreti Ali'nin de pozisyonu neredeyse, yani neredeyse değil de e, ayetlerdeki gibi değil ama Peygamber Efendimizin işte sen e, Hazreti Musa'nın mesela Harun'a nispetle yanında neyse Harun, sen benim yanımda olsun gibisinden sözlerinden ötürü.
Evet. Evet.
Yani Hazreti Ali'nin oradaki pozisyonu
Hazreti Ali'ye de buradan bir rütbe, bir şey vermek lazım diyorsun.
bence öyle olması lazım.
<laughs> Evet. Şimdi ikinci derste bu, bu konu üzerinde duracağız zaten. Bundan sonraki derste inşallah e, Peygamber vefat etti ya aleyhissalatü vesselam.
O defin işleri
Üstüne basa basa durmak lazım hocam.
Evet, Hazreti Peygamber vefat etti şimdi. İnşallah ikinci derste bu vefat olayı ve o vefat olayının ardından ortaya çıkan e, bazı mevzular var bu yönde işte.
arkadaşlar.
Onların üzerinde şöyle biraz duracağız.